Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere bu önümde görmüş olduğunuz ve yaklaşık 2 aydır temizlenmeyen akvaryumun temizliğini yapacağız. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, akvaryumumuz bu. İçerisinde 2 tane genetiği değiştirilmiş tetra balığı var arkadaşlar. Renkleri de şu şekilde, sarı ve kırmızı. Bunların isimleri yok yani. İlk başta bir dedik hani limon domates mi koyalım dedik. Ama onu da yapmadık. Ve gelelim şimdi bu pisliğin sebebine. Arkadaşlar malum şimdi yaz ayındayız. Sürekli olarak bir planlar yapılıyor, dışarı çıkılıyor, geliniyor. Ani şeyler çıkıyor. Bir de bu yaz bizim planlar falan çok değişti. Bu balıklar da garibim yaşam mücadelesi veriyor ama tabii ben yemlerini falan eksik etmiyorum da. Tabii fazla yemleme veya balık pislikleri. Şu iç filtredeki elyafın falan seyrek değiştiriyorum arkadaşlar. Yani özetle 2 ay falandır bunun suyu değişmiyor arkadaşlar. Şimdi onun değişikliğini yapacağım. İlk önce şu içerisindeki elyafı değiştireceğim arkadaşlar. Süngerin içindeki elyafı. Bir karbon koyacağım içine. Daha sonrasında yeni elyafları koyup bir şu kumu karacağım şöyle bir. İyice pislikleri toplasın elyaf. Sonra yine bir posta bir elyaf değişikliği yapacağım. Ve en sonunda da eksik suyunu tamamlayıp bu şekilde yine içerisinde devir daim olmasını sağlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu kenarlardaki yosunlaşmalar var şu kenarda. Onları da süngerle biraz temizlemeye kalkacağım. Balıklar bu arada telefondan korkuyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum da. Hani benden korkmuyorlar. Telefondan korkuyorlar. Öyle. Gelin şimdi biraz temizlik yapalım hadi. Bir de şöyle bir şey var. Şu arkadaki kireçleri ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bakalım işte çıktığı kadar. Neyse hadi bakalım. İlk olarak şu kapağı çıkaralım arkadaşlar. Şu kapakta da gördüğünüz gibi yemler var. Bunu da bir yıkacağız. Hatta ben bunu bir lavaboya götüreyim. Aa, şurada kalimba var. Size şöyle bir solo konser vereyim kalimbayla. Nasıl çaldım ama öğrenmişim değil mi? Doğum günü hediyesi geldi arkadaşlar da o yüzden şöyle koyayım onu da. Neyse temizliğe devam edelim. Balıklar burada. Dibini görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak şunu götürelim. Sırada arkadaşlar şöyle bir filtre var. Şu iç filtreyi temizleyeceğim. Şuradan hortumunu temizleyelim arkadaşlar ilk önce. Çünkü en çok yosun tutan yer burası. Ardından şu şekilde altını çıkarıyoruz. Şöyle asılma yöntemiyle çıktı. Motoru da iyice temizledik. Ve sırada göstermek istediğim şu var arkadaşlar. İçindeki elyaf. Elyafın yapısını görüyorsunuz. Yani şunun delik olduğu her yerden pislikleri toplamış.
Burada yapmamız gereken sadece tek bir şey var. Bunun içinde karbonları atmıyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar kullanıyorum ben bunları. Yaklaşık bir 6 ay olmuştur herhalde. Bunları alalı. Bu karbonlar sudaki yararlı bakterileri barındırdığı için içinde. Ben hani atmaktan ziyade tekrardan yeni elyafımın içinde kullanıyorum. Evet, karbonlardan temizledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elyaf pisliği daha iyi tutuyor. Ve şimdi yeni elyafımızı hazırlayalım. Arkadaşlar elyafım var bu şekilde. Ben bunu büyük bir parça almıştım. Ancak şimdi bunun arasına ilk olarak hiçbir şey koymadan şu şekilde sarıyorum. Ve şu iç filtremin bu haznesine koyuyorum. Bu işlemi iki defa yapacağım temizlik aşamasında. Şöyle bir tıkayalım. Geri koyalım. Ve ilk olarak videonun başında dediğim gibi alttaki kum karıştıracağım arkadaşlar. Ve kalkan pisliklerin çoğunluğunu bu elyaf çekecek. Daha sonra bu aynı işlemi ikinci defa yapacağım. Bu sefer içine çıkardığım karbonları da koyacağım. Şimdi tekrardan akvaryumun yanına gidelim. Evet, sıra geldi arkadaşlar bu iç filtremizi takmaya. Fişten çalıştırdım. Ve suya sokarken şu şekilde yapıyoruz. İlk başta böyle koyarsak büyük ihtimal hava vermeyecektir. Gördüğünüz gibi. Biraz sokarken şöyle biraz çapraz yapıyoruz. O zaten cozurtusunu alıyor. Ve suyun şöyle yaklaşık 1-2 santim altında takıyoruz. Dibinin pisliğini, şu biriken ağır pisliğini alması için karıştırıyoruz. Ben plastik tünek kullanıyorum bir tane. Şöyle yapıyoruz ki pislikler uçsun arkadaşlar. Su iyice bulansın. Ve şu gördüğümüz şu an bembeyaz olan elyaf biraz kararsın ve pislikleri toplamış olsun. Bekliyor şimdi çekmesini. Evet, şöyle görebiliriz. Bu işlem yaklaşık bir 10-15 dakika sürecek arkadaşlar. Ben videoyu şimdi duraklatayım. Daha sonradan devam ederim. Bir yandan temizlemeye devam ediyor arkadaşlar filtremiz. Yani bu 10 dakika geçti. Filtrenin rengi zaten beyazdan gördüğünüz gibi bulanık bir renge dönmeye başladı. Ben de hazır dedim çekiyorken şöyle bir özellikle kenarlarda biriken yosunlardan kurtulmak için Şöyle biraz şundan sürteyim dedim arkadaşlar. Normalde hani salyangoz falan alırım diyordum da. Camda şöyle dolaşsın en azından yosun yapmaz diye. Ama salyangoz da bulamadım. Edremit'te nedense yok. Daha gelmemiş. Vatoz sordum, o da gelmemiş. Şaşırıyorum ben. Edremit'te şu tetraları buldum ama bir salyangoz veya şey bulamıyorum. Tuhaf değil mi? Neyse bakalım şöyle bir tur yapalım da. Böyle tek elle olmuyor arkadaşlar. Bir yandan da video çekiyorum. Duraklatıyorum. Ben devam ediyorum sonra. Arkadaşlar aradan bir 15 dakika geçti ve bir nebze olsa da şöyle su berraklaştı diyebiliriz. Şimdi yapacağım işlem şöyle pompa var arkadaşlar elinde. Oradaki suyu alacak ve şöyle tasa dökecek arkadaşlar. Şöyle ben vakum yapacağım. Şuradan görüyorsunuz su dolaşıyor şu anda. Dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Ve başladı. Oradan alıp buraya veriyor arkadaşlar suyu. Suyu da şöyle bir %30 oranında bir değiştireceğim arkadaşlar. Yeni su ekleyeceğim. Yeni su eklerken de kullandığım su çeşme suyu alıyor arkadaşlar. Çeşme suyunu ben 2-3 gün dışarıda bekletiyorum. Daha sonrasında kloru uçtuktan sonra akvaryumu da ekliyorum. Bu arada yeter mi? Yeter sayılır. Yani %30 şu an kaç diyebiliriz kaç? İyidir bence şu anda ya, tamam. Şimdi bu aldığımız suyu da bunu dökeceğiz. Ardından yeni suyumuzu ekleyeceğiz. Hadi şimdi devam edelim. Evet, şimdi fazla zaman kaybetmeden suyumuzu da ekliyoruz. Temiz suyumuzu akvaryumumuzun içine. Yine yetmeyecek olursa normal ben damacana suyundan tamamlarım üstünü zaten. Sıkıntı yok. Aynen yetmedi. Şimdi gidip biraz daha damacana suyu getireyim ben ve seviyeyi tamamlayalım. Şu üstteki seviyeyi. Şuradan belli oluyor zaten, kireç sağ olsun. Bir yandan da şöyle göstereyim arkadaşlar. Az önce beyaz taktığım elyaflar gördüğünüz gibi yine simsiyah oldu. Onu da bir değiştireceğim yine. Şu üstündeki suyu bir tamamlayalım da. Ve arkadaşlar su seviyesini tamamladım ve elyafımı yeniden değiştirdim. İçerisindeki elyaf baya baya kötü olmuştu yine. Ben şunu şöyle bir takıyorum önce. Sonra fişini de takalım. Motorumuz çalışsın. Ve az önce dediğim gibi şöyle koyuyoruz. Hadi bakalım şimdi sıra onda. Bakalım şu seviyeyi biraz daha yukarı çıkaralım. Evet. İç filtremizin seviyesi uygun şu anda. Ve dibini son bir kez karıştıralım.
Artık arkadaşlar ben bu tabii 2 aydır temizlemediğimi söylemiştim. Temizleyemediğimi daha doğrusu. Şu elyafı ben yine bembeyaz taktım. Kirlendikçe bu işlemi bugün birkaç defa daha yapacağım. Normalde haftada bir kere yapıyordum ama tabii böyle oldu mu yine ben uğraşıyorum şimdi, görüyorsunuz. Temizliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Birazdan kapağını da kapatacağım. Ve elyafı kontrol edeceğim. Elyaf kirlendikçe gün içerisinde yine belki 4-5 defa daha yapmam gerekir. Böyle gitgide artık açık rengini alacak. Bununla ilgili ben paylaşımı yine Instagram sayfamda yapıyorum. Instagram sayfamızın adresi İşin Doğrusu YouTube. Arkadaşlar oradan da akvaryum fotoğrafına bakarak siz de fikir sahibi olabilirsiniz. Berraklığı orada da görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle beyaz taktım. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.